Bazı geceler vardır unutulmaz. Bazı geceler vardır siyahtır ama ötesi aydınlıktır. İşte bunun için Anadolu'nun buram buram kokan kokusuyla, halaylarımızla, türkülerimizle, şarkılarımızla geldik. Ahmetlerin, Mehmetlerin, Ömerlerin, Zeyneplerin, Eminelerin dualarıyla geldik. Ay yıldızı için şehit düşen ve mücadele eden Mehmetçiğimin selamıyla, duasıyla geldik. Kolay değil, önemli bir mücadele. Haydi Fenerbahçe, bu zorlu doksan dakikada yüreğimiz seninle.
İşte tüyleri diken diken eden Şampiyonlar Ligi marşı.
And this is now today's lineup.
İşte kadrolar ekrana yansıyor.
Number three, Wernbloom.
Ve düdük geldi. Kesti pası. Zagoev. Arkadaşının koşu yoluna attı pası. Şöyle bir yokladı kaleciyi. Şöyle bir baktı arkadaşlarına. Zagoev. Nani. Ve Tadic. Top boşta kaldı. İşte gol! Sonunda, en sonunda bir gol görebildik. Kaçan net pozisyonlar vardı ama gol yoktu. O da geldi, tam oldu.
After twenty-nine minutes is number thirteen, Dzeko.
Skor bir sıfır. Nani. Dzeko. Markovic. Nani. Gol pozisyonu. Atak sonuçsuz kaldı. Tadic. Robin van Persie. Bu arada düdük geldi ve ilk yarı sona erdi.
That's the first half then. A rocky start, but that won't shake our spirits, will it?
Markovic. Nani. Dzeko. Ara pası düşündü. Top kalecinin. Markovic. altmışıncı dakika da bitti. Zaman hızla akıyor. Arkadaşının koşu yoluna attı pası. Şimdilik tehlike geçti. Çok yaklaştı ama olmadı. İkinci gole çok yaklaşmışlardı.
Her ne kadar önde olsalar da şu kaçan goller tek kelimeyle hayal kırıklığı.
İki kelime oldu hocam.
Nasıl yani?
Ya neyse hocam boş ver. Doumbia. Öne oynadı. Şimdi bir ara pası.
Offside yok, ortası. Ters vuruş ve gol. Olacak iş değil.
Ne söylenebilir ki? Ne söylenebilir?
Number ten.
Hep aynı şeyi söyledik. Bu tip pozisyonlara dikkat etmek lazım. Ve top ağlara gidiyor. Adeta sustuğumuz, sessiz kaldığımız, yıkıldığımız an. İşte gol.
Hakem saatine bakıyor.
Two added minutes has been indicated.
Son saniyeler. Mücadelede eşitlik var. Dzeko. Atak olgunlaştı. Bu pas tehlikeli olabilir. Doumbia.
Maçta artık son bölümler. Biraz daha dikine oynamaları lazım.
Neyin dikini hocam?
Kafasının dikine.
Ladies and gentlemen, for information on pre-booking your tickets, please ticket office.